Vatoz balığı görünümünde insansız silahlı deniz aracı. Özel bir şirketin hayata geçirmeyi planladığı proje, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin denetiminde.
Boyutlarının ve formunun tamamen bir vatozla hemen hemen aynı formda, aynı ebatlarda ve aynı biçimde olduğu için deniz zemininde bekleme modunda kalabildiği için ki on iki saat boyunca sürekli hareket edebiliyor. Onun haricinde iki yüz kırk saat boyunca, yani bu on gün demek oluyor, deniz zemininde standby konumunda, bekleme konumunda bekleyebiliyor arkadaşlar.
Vatozları deniz altında tespit etmek mümkün değil.
üç yüz metre derinlik sonrasında tespit etmek mümkün değil. Üzerini silikonla kapladık. Silikonun içerisinde ise sinyal emici e, boyayla kaplı. Radarlar, radarların e, alanına girmemesi için günümüz e, sonar ve radar teknolojileri bunun hayvan ayrımını yapamamaktalar.
Araçlar gemilerden kumanda edilecek.
Sualtı kameralarından donatılmış durumda. Ve üç tane motor sistemi, entegre motor sistemiyle çalışıyor. Bu savaş gemisinin altına yapışıyor vatozlarımız ve yeterli miktarda patlayıcıyla birlikte on milyar dolarlık bir uçak gemisini patlatabilecek güce sahip.
Üç ay sonra projenin tanıtımı yapılacak.
Karadeniz Üniversitesi hocalarımızla beraber ülkemiz için yapılmış bir projedir. Bu milli bir silahtır.